Arkadaşlar merhaba, 29 Eylül Pazar ABD Belmont Park'tayız. 9 koşuluk bir program var. Birinci altılı ganyan ilk ayağı 20.05'te bir satış koşusuyla başlıyor. 3 yukarı dişi İngilizlere mahsus 1300 metre kum pistte start alacak zor bir koşu. 20 binlik bir satış koşusu, 45 bin dolar toplam ikramiyesi var. 7 numaralı Obrigada ile başlayacağız. Son startını baş farkıyla 1600 kumda 1.39.21 ile kazanmış. Manuel Franco ile start alıyor bugün. 6 numaralı Monpetit Chu, o da favori oldu son startını 1200 kumda 1.13.53 ile kazanmış bir isim. Önceki startlarında da 1200-1400'lerde 3 tane ikincilikleri var. 2 numaralı Tyrona önceki startındaki satış koşusunu 6.5 boy farkla favori oldu. 1400 kumda 1.24.92 ile kazanmış. Irad Ortiz Jr. ile start alıyor. Bugün 5 numaralı She's a Little Edgy önceki startını 1400 kumda 1.25.84 ile favori olduğu koşuyu kazanmış bir isim. 8 numaralı Awesome Anne-Marie Monpetitcho'nun ikinci olduğu koşularda üçüncülükleri var. 1200-1400 kum pistte Samuel Camacho Jr. ile start alıyor ve 3 numaralı Jackie the Joker iki önceki startındaki 1200 kumdaki satış koşusunu yaklaşık 3 boy farkla 1.11.17 ile kazanmış. Cristian Maldonado ile start alıyor bugün. Yazmadığımız iki isim kaldı. Ekürlerle beraber 1 numaralı Carbon'la 9 numaralı ve 4 numaralı Toscana Beauty kaldı. Bütçeniz müsaitse 9 numaralı Gringotts'u yazabilirsiniz. Son 3 startında 1200 kumda 2 tane ikincilik ve baş farklarıyla Luis Rivera Jr. ile start alıyor bugün. 1 numaranın Carbon ekürisi, 9 numaralı Gringotts. İkinci koşu Gallant Bloom Stakes koşusu. 3 yukarı İngilizlere mahsus 1300 kumda grup 2 koşu dişilere mahsus. Burada iki isim öne çıkıyor. Koşu 250 bin dolarlık Gallant Bloom Stakes grup 2 koşu. 2 numaralı Nick Style kariyerin 3 startında çok rahat kazanmış. Bunlar Gulfstream Park ve Saratoga'daki koşuları. Geçen seneki Gulfstream, bu sene Saratoga. 9 metre kum pistteki maiden koşuyu kariyerin ilk startında 6 boydan fazla bir farkla kazanıyor. Daha sonra 1300 kumda geçen seneki son startını 10 boydan fazla farkla kazanıyor. 20 binlik satış koşusunu 1300 kumda 1.16-17 derecesi. Bu seneki ilk startı da 17 Ağustos'ta üst grup bir şartlı koşuyu yaklaşık 6 boy farkla 1200 kumda 1.09.57 ile kazanmış. Bir de 3 numaralı Ways and Means var. O da son iki startında 1600 kumdaki üst grup bir şartlı koşuyu 8 boydan fazla 1.35.90'da son startındaki grup bir koşuyla Saratoga'da 3 Ağustos'ta 1400 kumda 1.22.28'de 2.5 boy farkla kazanmış. Son 5 startının 6 startının 5'inde favori çıkmış bir isim. Bu iki isim arasında geçer bu yarış diye düşünüyorum. Üçüncü koşu Bir maiden koşu, 3 yukarı İngilizlere mahsus 1200 çimde start alacak. Koşu 90 binlik 3 grup bir maiden koşu. 9 numaralı Father Dalton 110 bin dolara satın alınan bir Malibu Moon yavrusu Dylan Davis'le start alacak. Michael Maker antrenesindeki 7 numaralı Summer in Erin kariyerinin ilk startında 3 grup bir maiden koşusu. Üçüncülüğü var 1100 çimde. Irad Ortiz Jr. ile şansını deniyor. Bugün 8 numaralı Hurricane Nelson son 3 startında 3 grup maiden koşularda 1400 ve 1300'de 2 tane ikinciliği var. Manuel Franco ile start alıyor bugün. 6 numaralı Eternal Mischief'te Into Mischief yavrusu kariyerinin ilk startında Jose Ortiz ile start alacak. Zor bir koşu. 4 numaralı Paretti İrlanda'dan gelen bir isim. Son startında favori olduğu koşuda bir ikinciliği var Dundalk Hipodromu'nda. Geçen sene, bu sene ilk kez start alıyor. Junior Alvarado ile iyi dişledikten sonraki ilk startı ve 3 numaralı Purgoy Pass Flavien Prat'la bu koşuda şans verdim. Son isim 11 numaralı Index Fund koşu kuma alınırsa start alacak olan bir isim. Böyle bir durumda bu isme de dikkat. Dördüncü koşu ikinci altılı ganyan. İlk ayağı bir satış koşusu 3 yukarı İngilizlere mahsus 1400 kumda start alacak. Burada da 1 numaralı High Heat Irad Ortiz Jr. ile tek favori gibi gözüküyor. Koşu 10.000 dolarlık bir satış koşusu. High Heat Irad Ortiz Jr. ile start alıyor. 1200 kumdaki son startını boyun farkıyla son anda yakalanarak ikinci olmuş. Irad Ortiz Jr. ile ikinci start olacak sanırım bu. Son 6 startı içerisinde bu grupta bu koşuyu kazanır gibi gözüküyor. Beşinci koşu bir satış koşusu. Yukarı İngilizlere mahsus 1700 çimde start alacak. Koşu 40 binlik bir satış koşusu. 45 bin dolar toplam ikramiyesi var. Bu koşuda da 10 numaralı Descendet'le başlayacağız. Ricardo Santana Jr. ile start alacak. 3 grup koşulardan bu koşuya geliyor. 1 numaralı Willing to Risk It All son iki startında tabelada yer bulmuş bir isim 1700 çimde Flavien Prat'la start alıyor. 7 numaralı Adventurous Spirit son starttaki maiden satış koşusunu 1700 çimde 1.42.11'de kazanmış. Irad Ortiz Jr.'la şansını deniyor bugün. Bütçeniz müsaitse 6 numaralı Barnstorming Eric Cancel'la yazılabilir bu ayakta. 1700 çimdeki önceki startını kazanan ancak protest sonucu ikinciliğe atılan bir isim. Son startında bir üçüncülüğü var. Geldik 6. koşuya. Bir maiden koşu. 2 yaşlı İngilizlere mahsus bir maiden koşu. 75 bin dolarlık bir maiden koşu. 8 numaralı One Vision'la başlayacağız. Önceki startında bir ikinciliği var. 1100 metre çim pistten kuma alınan yarışında.
5 numaralı Army Proud, One Vision'ın ikinci olduğu koşuda üçüncülüğü var son startında. Lanfranco Dettori ile şansını deneyecek bir Army Mole yavrusu. 1 numaralı Super Swift Vekoma yavrusu Irad Ortiz Jr. ile start alacak. 3 numaralı Rockabilly Audible yavrusu Jose Lezcano ile Linda Rice'ın antren ettiği bir isim. 6 numaralı Ragtime Prankster'da McLean's Music yavrusu Flavien Prat'la bu koşuda şans verdiğim isimler. Bütçeniz müsaitse 11 numaralı Son of Honor More Than Ready yavrusu yazılabilir bu ayakta. Junior Alvarado ile. Burada da 16 numaralı Wholesale koşul kullanılırsa yazılması gereken diğer bir Vekoma yavrusu kariyerinin ilk startında. 7. koşu bir şartlı koşu. 3 yukarı İngilizlere mahsus 1600 kumda start alacak. 80 bin dolarlık bir şartlı koşu. 9 numaralı Get a Job Jose Ortiz'le start alıyor. Son startını 7 boy farkla favori olduğu maiden koşu. 1600 kumda 1.38.96 ile kazanmış. 5 numaralı <clears throat> Russian Realm iki önceki startın maiden koşuyu 1600 kumda kazanıyor. Aynı pist ve mesafedeki önceki startında bir ikinciliği var. Kazandığı koşu 1.36.85 favori oldu iki önceki maiden koşu. 4 numaralı Liberty Central Jose Gomez ile start alacak. Nispeten 3 grup koşulardan bu koşuya geliyor. Son 4 startında 3 tane üçüncülüğü var. 400 kumdaki maiden koşuyu 3 Şubat'ta kazandıktan sonra. Bütçeniz müsaitse 2 numaralı Nonzio. Önceki startın maiden koşu 1400 kumda 1.26.26 ile kazanan bir isim. Kendrick Carmouche bu ayakta ilave olarak yazılabilir. 8. koşu Miss Grillo Stakes Grup 2 koşu. 2 yaşlı dişi İngilizlere mahsus 1700 çimde start alacak. Koşu 200 bin dolarlık bir stakes koşu. Grup 2 koşu. 1 numaralı Virgin Colada ile başlayacağız. Önceki startını maiden koşu, 3 grup maiden koşu 1700 çimde 1.44.32 ile kazanıyor. Son startında da yine 1700 çimde yarım boy farklı bir ikinciliği var listed koşuda. Favori olduğu listed koşuda. Hafif Payla start alıyor bugün. 4 numaralı Corretto Jorge Ruiz'le start alacak. O da kariyerin ilk startında Kentucky Downs'taki 170 bin dolar toplam ikramiyeli 3 grup maiden koşu yaklaşık 2 boy farklı 1400 çimde 1.23.24'le kazanmış. 3 numaralı Mayday Ready son startını 2 boy farkla listed koşuyu 1600 çimde 1.35.36 ile önceki startındaki maiden koşuyu da 1700 çimde 1.46.35'lerle bunun farkıyla da olsa kazanmış. Her iki koşuyu Lanfranco Dettori ile kazanmış. Bugün de aynı jokeyle start alıyor.
8 numaralı Opulent Restraint son startındaki 3 grup 1 maiden koşuda 1700 çimde 1.44.17 ile Saratoga'da kazanmış. Irad Ortiz Junior'la start alıyor bugün. Bütçeniz müsaitse 7 numaralı Shipley Woodbine'dan gelen bir isim. Jose Ortiz'le start alacak. Son startındaki Listed koşuyu 3 boydan fazla bir farkla 1300 çimde Kanada Woodbine Hipodromu'nda 23 Ağustos'ta 1.15.68'de kazanmış. Bir de ekürlerden 11 numaralı Sicilian ile ekür olan 9 numaralı Marvelous Medicine yazılabilir bu ayakta. O da kariyerinin ilk startındaki favori olduğu maiden koşuyu 1100 çimde 1.02.96 ile kazanmış. Geldik son koşuya, bir opsiyonel satış koşusu 3 yukarı İngilizlere mahsus 1900 çimde start alacak. Koşu 50 binlik bir şartlı satış koşusu, 92 bin dolar toplam ikramiyesi var. 8 numaralı Bourbon Day önceki startındaki 1700 çimdeki satış koşusunu 1.42.22 ile kazanıyor. Son startında bir ikinciliği var. 1700 çimde son 4 startında favori çıkmış bir Race Day yavrusu. 9 numaralı The Antares Jose Ortiz'de start alacak. Fransa'dan gelen bir isim. Amerika'daki ilk startında 2200 çimde son starttaki şartlı koşuda yarım boy farklı ikinci oluyor. 10 numaralı Be Like Clint aynı koşuda önceki startında Lanteris'in arkasından üçüncülüğü var. Son startında 2200 metre çim pistte bir ikinciliği var. Irad Ortiz Junior'la şansını deniyor bugün. 11 numaralı Laurel Valley'de Manuel Franco ile start alacak. Son startında bir boy farklı 5. olmuş bir isim. 14 numaralı Panda Gate koşu kullanılırsa yazılması gereken bir isim. Son iki startında Black Type koşuları 1700 çimde düzeltiyorum. Kumda 1.45.63, 1800 kumda 1.51 11'lerde kazanmış bir isim. Altılı ganyan şablonları ekranda görüldüğü şekilde size bir yol göstermek adına yaptığım bir çalışma. Kendi çalışmanızı mutlaka ekleyin. Birinci koşu, birinci altılı ganyan ilk ayağı 20.05'te başlıyor. Zor bir koşu. 7 numaralı Obrigada, 6 numaralı Monpetit Chu, 2 numaralı Tyrona, 5 numaralı She's a Little Edgy, 8 numaralı Awesome Anne-Marie, 3 numaralı Jackie the Joker ve 9 numaralı Gringotts, 1 numaralı Carbon'la Ekürü yazmadığımız 4 numaralı Tosconova Beauty kaldı. Pencere olmamak adına yazabilirsiniz bunda. İkinci koşu 2 numaralı Nice and Styles, Nix Style ve 3 numaralı Blazing Miz arasında geçer. Üçüncü koşu 9 numaralı Father Dalton, 7 numaralı Summer Erin, 8 numaralı Hurricane Nelson, 6 numaralı Eternal Mischief, 4 numaralı Peretti ve 3 numaralı Porky Pass. 11 numaralı Index Fund, koşu kullanılırsa start alacak olan bir isim. Dördüncü koşu ikinci altılı ganyan ilk ayağı 21.30'da start alıyor. 1 numaralı High Heat koşuyu kazanır gibi duruyor. Irad Ortiz Jr.'la.
5. koşu 10 numaralı Desented, 1 numaralı Willing to Risk It All, 7 numaralı Adventurous Spirit, 6 numaralı Barnstorming. 6. koşu 8 numaralı One Vision, 5 numaralı Army Proud, 1 numaralı Super Swift, 3 numaralı Rocky Bull, 6 numaralı Ragtime Prankster ve 11 numaralı Son of Honor. Öncelikle 16 numaralı Wholesale koşu kuma alınırsa dikkat edilmesi gereken bir isim. 7. koşuya geldik. 9 numaralı Get a Job, 5 numaralı Russian Realm, 4 numaralı Liberty Central ve 2 numaralı Nonzio. 8. koşu 1 numaralı Virgin Colada, 4 numaralı Corretto, 3 numaralı Mayday Ready, 8 numaralı Opulent Restaurant, 7 numaralı Shifty ve 11 numaralı Sicilian İkili olan 9 numaralı Marvelous Medicine. Son koşuda 8 numaralı Bourbon Day, 9 numaralı The Antares, 10 numaralı Be Like Clint, 11 numaralı Laurel Valley ve koşu kuma alınırsa start alacak olan 14 numaralı Panda Gate önerdiğim isimler arasında. Yorumları beğeniyorsanız şuradaki abone ol butonuna tıklayıp kanala destek verirseniz sevinirim. Abone olan arkadaşlar da beğen butonuna basarak kanala destek verebilirler. Hepinize mutlu bir pazar ve bol şans diliyorum.